Ay vallahi ben onu bunu bilmem avukat bey. Ben şikayetimi geri alacağım. Ha? Yani bu müvekkiliniz için de iyi bir şey sonuçta, öyle değil mi?
Şş, bana bak, daha pazarlık etmedik kız.
Ucuza kapatacak, görüyor musun?
He ya.
Ha, evet ama kanunlar da sizin işiniz yani sonuçta. Öyle değil mi? Siz de ona göre şey edersiniz yani. Evet. Vallahi avukat bey, ben gençliğimi, güzelliğimi hapislerde falan filan çürütemem. Sizin de müvekkiliniz yani aman işte şey annesi hastaneden çıkar çıkmaz. Biz de yani bir oturalım konuşalım diyorum.
Dolar düşmeden halledelim şu işi, kopar.
Kız euro da olur, euro da kız.
Hepsi olur.
Ha? Ha tamam. Tamam tamam. Ben sizden haber bekliyorum o zaman. Tamam. İyi günler, iyi günler. Ay. Ay. Yani şu Şevket içeriden çıksın. Ha ilk işim git avukatını değiştir demek olacak. Ay o adam dost mu düşman mı belli değil. Tutturmuş müvekkilim şantaj davasında ısrarcı diye.
Ya zaten sen niye avukatla konuşuyorsun, onu devreye sokuyorsun ki kızım? Ha ne işimiz var bizim el alemin avukatıyla ya? Allah Allah. Biz gideceğiz Cahide Hanım'la konuşacağız, halledeceğiz bu işi. Bana bak, sen çok acele ediyorsun ha. Bak böyle olmaz bu iş. Sen bu kafayla gidersen 5 kuruş alamayız biz kimseden yani.
Enişte üstüme gelme. Bana para burada lazım. İçeri girdikten sonra ben parayı ne yapayım ya? Önce kendimi kurtarmam lazım.
Yonca, aranızda konuşmanız bittiyse, bu pazarlığı da yaptıysanız aranızda.
Ha.
Ha yaptık yaptık. Sıkıntı yok.
Ha güzel. Hadi bakalım canım evine.
Nasıl ya? Ne evi?
He ablan haklı kızım. Eve git de şu altınları al. Çakma bıyıklıdan.
Doğru ya. Enişte be. Sen mi gidip alsana?
He alırım yani.
Yonca! Ben altınları toparlamaya git demiyorum canım. Evine git diyorum, evine. Hadi kocanın yanına yürü.
Ben adamın parasına bakardım İso. Ama geçmişte kaldı artık. Ben şimdi adamın gözünün bebeğine, yüreğinin zenginliğine bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Seni görüyorum.
Ya gerizekalı İsmail ya. Aptal kafam benim ya. Benim aptal kafam ya. Yonca.
Kanka rahatsız etmiyorum inşallah. Kıyıda köşede birkaç... Hapse mi girdi, kafası yerine mi geldi?
Kafası geldi değil mi? Ah be ya yani, ah be oğlum.
Ya sen ne biçim ablasın ya? Ne demek kocanın evine dön? Ya hem nereden kocam oluyormuş canım o benim?
Allah Allah, dün nikah basmıştın, bugün de kocan oluyormuş.
Ya sana ne canım? Allah Allah. Keyfinin hikayesi misin sen kızım? Dün basmış nikah. Bugün de canı istemiş ayrılacak. Ya sen niye kardeşini acımıyorsun da gönderiyorsun o çakma bıyıklıya? Ayıp.
Vicdansızlık bu ayol.
Abla, vallahi kusura bakma. Şuradan şuraya gitmem. Ben de o fare deliğinde bir saat geçirecek göz yok.
Başlarım şimdi gözünden senin. Bana bakın, siz de buna arka çıkmayın, sizi de yakarım ha.
Ya Allah Allah. Mesude ne oluyor kızım sen ya?
Hadi Yonca uzatma. Evli evine, köylü köyüne, hadi.
Aa, deli misin sen ya? Burası benim de evim. Kimin evinden kimi kovuyorsun?
Hayırdır ya? Allah Allah ya. Kızım sana ne oluyor? Ben ailenin reisi olarak açmışım kapıyı, almışım kızı eve. Ne oradan her şeye musallat oluyorsun? Vır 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 dır dır dır.
He valla sen bakma kızım ablana. Kara vicdanlının biri o. Senin arkanda pamuk kalpli enişten var.
Ha. Bak bak. Demek arkasında eniştesi varmış, öyle mi? Sen mi açtın aile reisi olarak buna kapıyı? Hangi kapıymış o, bir göster bakayım bana. Bana bakın. Bu müştemilatta resmi olarak köşkün tek çalışanı kim?
Sen?
Ha, ben. Ya şimdi Yonca tıpış tıpış kocasının evine döner. Ya siz üç uyanığı ne olduğunuzu anlamadan kapı dışarı ederim.
Yani Mesude, bak senin şu yaptığını değil kardeşine, insan düşmanına yapmaz yani.
Ya kardeş bu kardeş. İnsan etinin tırnağına kıyar mı hiç?
Heh. Hayır zaten evlenmesine mani olmadın, kızı bir kere yaktın. Şimdi bir de ikinciye yakıyorsun.
Yonca, istersen ayak tırnaklarını da ye kızım. Ha? Bitince kocanın evine dönersin.
Ya abla, sen bana düşman mısın? Boşanacağım ben diyorum. Boşanacağım.
Tamam, ben de boşan gel ondan sonra kapımı çal diyorum. Kızım, evinde gözü yaşlı karısını bekleyen o biçare adama kıyamam ben, anladın mı? Hadi yürü şimdi. Yürü yürü yürü.
Ya sen hani benim tarafımdaydın işte? Heh, nerede senin aile reisin? Buraya kadar mı yani?
Görmüyor musun ablanı ne hale geldi yani? Ne yapayım şimdi arkanda duracağım diye yuvamı mı yıkayım canım?
Hiç. Ah kızım ah. Kara vicdanlı senin bu ablan. Yarın bizi sokağa atarsa ne yaparız biz?
İnanmıyorum ya, inanmıyorum.
Ya dur sen de hemen karamsarlığa kapılma yani. Bir şey bitmiş değil, yeni başlıyoruz. Bana bak sen şimdi gidiyorsun evine, tamam mı? Paşa paşa açıyorsun kocana boşanma davasını. Ama önce git o altınlara bir el koy. Ondan sonrasını bana bırak, hiç merak etme. Ben ince ince işleyeceğim ablanı. Çok ince iş çıkaracağım. Merak etme.
Yonca, hadi kızım ne oyalanıyorsun?
Abla, bak bir kere daha ha.
Hadi diyorum sana, hadi güle güle, güle güle.
Ya Allah kahretmesin ya.
Ya, ya, of ya.
Ay, vicdansız.
Dur be dur, duyacak şimdi. Eller tepesinde zaten.
Dün gece ben sabaha kadar uyumadım birader. Böyle bu ceza alır mı yoksa hapse girer mi falan filan diye böyle başında durdum. Hani böyle melek gibi onun uyuyuşunu izledim.
Şeytan da bir melek kardeşim.
Ama ben bugün mahkemeye gitmedim. Çünkü niye? Yonca ceza almaz. Yonca da adalete teslim olacak göz var mı? Tıpış tıpış çekti şikayetini geri. Şantaj montaj elini kolunu sallaya sallaya çıktı oradan, ben biliyorum yani.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Ben harbiden senin adına seviniyorum ha. Senin artık gözün açıldı en azından. Bak zararın neresinden dönülse kârdır İsmail. Tez zamanda boşayacaksın kardeşim bu karıyı. Bitti gitti yani. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Boşanacağım lan. Boşanacağım yani. Harbiden boşanacağım kanka, bana kız mı yok lan?
Tabii lan.
Bana kız mı yok oğlum? Bana kız mı yok? Ben her türlü kız bulurum yani. Ben bundan sonra önümüzdeki maçlara bakıyorum birader.
Kardeşim benim be.
Ben tez zamanda boşuyorum.
Herhalde oğlum.
Ben boşuyorum kanka. Her türlü boşuyorum yani.
Tamam ya.
Öyle bir dünya yok yani. Karıcığım.
Allah belanı vermesin İsmail ya.
Biliyordum. Pişman olacağını biliyordum.
Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.